Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu kayıtta Apple'ın Bluetooth kulaklığı olan AirPods ikinci nesili size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, AirPods ikinci nesil iki versiyon olarak piyasaya çıktı. Biri uzaktan şarjı destekliyor, birisi desteklemiyor. Arkadaşlar, kulaklığımız kibrit kutusu gibi bir kutusu var. Aynı zamanda şarj kutusudur. İçerisinde de iki tane kulaklığı var. Kulaklığı kutudan çıkartıp kulağımıza taktığı anda bağlantı başlıyor.
Ekran soluk. Kaydı durdur. Düğme.
Kısaca tanıttıktan sonra kulaklığımızı bağlayalım arkadaşlar.
Pocket Memo. Ayarlar.
Arkadaşlar, kulaklığımızın üst kapağını açıyoruz.
Uyarı. AirPods bağlı değil. Başlık.
Bağlı değil.
Kapat. Düğme. AirPods bu iPhone'a bağlı değil. Bağlan. Düğme.
Bağlan diyoruz.
Düğmeyi basılı tutun. Başlık.
Düğmeyi basılı tutun diyor. Arka tarafta da arkadaşlar şöyle yuvarlak bir buton var.
AirPods. Başlık. Kapat. Kapat. Bildirimleri seslendir ve aramaları duyur. Başlık. Kapat. Düğme. Desteklenen kulaklıklar bağlıyken Siri aramaları duyurur ve zamana duyarlı bildirimleri seslendirir.
Gördüğünüz gibi.
Siri, zamana duyarlı bildirimler gönderen yeni uygulamalardan gelen bildirimleri seslendirir. Bildirimleri seslendirilecek uygulamaları ayarlarda özelleştirebilirsiniz.
Birkaç tane basılı tutunca hemen
Bildirimleri seslendir ve aramaları duyur. Düğme. Özelleştir. Düğme. Özelleştir. Bildirimleri seslendir ve aramaları duyur. Düğme.
tıklayalım buraya.
Baba AirPods. Başlık.
Bağlandı.
Kapat. Düğme. Pil gücü %99. AirPods. Pil gücü %43. Kasa. Şarj etmiyor.
Bu şekilde arkadaşlar şarj durumu da görüntüledikten sonra bitti diyoruz.
Bitti. Düğme. Uyarı. Baba AirPods. Baba AirPods. Başlık. Kapat. Düğme. Pil gücü %100. AirPods. Pil gücü %43. Kasa. Pil gücü %43. Kasa. Baba AirPods. Kapat. Düğme.
Kapat diyoruz.
Ayarlar. App Store.
Arkadaşlar bir ekrana dokunalım.
Abonelik klasörü. 5 uygulama.
3 parmakla ekranın solundan sağına doğru çekelim.
Bugün görüntüsü gösteriliyor.
Bugün gösteriliyor.
Yılın özeti. Görüntü. Baba %83 dolu.
Bakalım.
Baba Apple Watch'u saat %70 dolu. Baba AirPods %100 dolu. Şarj oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulaklığın tekini alalım içerisinden.
AirPods kutusu, AirPods kasası %43 dolu. Baba AirPods ekran süresini ayarlarda ayarlayın. Baba AirPods, sağ AirPod %100 dolu. Baba AirPods, sol AirPod %100 dolu, şarj oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde şarjını kontrol edebilirsiniz.
Buradan çıkalım.
Ego cepte. Ayarlar.
Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. Hücresel. Düğme.
Arkadaşlar bu işlemi yaparken Bluetooth'un açık olması gerekiyor bu arada.
Bluetooth. Açık. Düğme.
Bluetooth'a giriyoruz.
Bluetooth. Açık. Artık baba olarak bulunabilir. Aygıtları. Baba AirPods. Bağlandı. Düğme.
Bağlandı. Bir parmakla yukarıdan aşağı çekiyoruz.
Daha fazla bilgi. Ad. Baba AirPods. Düğme.
Arkadaşlar buradan ismini değiştirebilirsiniz.
Baba AirPods. Metin alanı. Metni sil. Düğme.
Gördüğünüz gibi buradan istediğinizi silip istediğinizi yazabilirsiniz.
Metin alanı. Ad. Başlık. Baba AirPods. Geri düğmesi. Baba AirPods.
Geri alalım.
Baba AirPods. Baba AirPods. Geri düğmesi. AirPod'a çift dokunma. Başlık. Ad. Baba AirPods. Düğme. AirPod'a çift dokunma. Başlık.
Çift dokunma.
Sol. Sonraki parça. Düğme.
Sol sonraki parça. Tıklayalım üstüne.
Siri.
Siri'yi seçebiliriz.
Oynat eğik çizgi duraklat.
Oynat duraklatı seçebiliriz.
Seçilen. Sonraki parça.
Sonraki parça.
Önceki parça.
Önceki parça kapalı.
Kapalı. Kapalı.
Kapatabiliyoruz.
Önceki parça. Seçilen. Sonraki parça. Oynat eğik çizgi duraklat. Siri.
Ben bunu Siri olarak seçeceğim arkadaşlar.
Seçilen. Siri. Baba AirPods. Geri düğmesi.
Geri aldık.
Baba AirPods. Kulaklıklar kulağınızdayken ses yolunu bağlı aygıtlardan AirPods'a otomatik olarak aktarır.
Duydunuz zaten.
Kulaklıklar kulağınızdayken ses yolunu otomatik kulak algılama. Açık. Sağ. Sol. Siri. Düğme. Sağ. Sonraki parça. Düğme.
Sağ, gördüğünüz gibi sağda bakalım neler varmış.
Siri.
Siri.
Oynat eğik çizgi. Seçilen. Sonraki parça. Önceki parça. Kapalı. Kapalı.
Gördüğünüz gibi buradan istediğinizi seçebiliyoruz.
Baba AirPods. Geri düğmesi. Baba AirPods. Kulaklıklar kulağınızdayken ses yolunu bağlı aygıtlardan AirPods'a otomatik olarak aktarır.
Duydunuz.
Otomatik kulak algılama. Açık.
Otomatik kulak algılama açık.
Sağ. Sonraki parça. Otomatik kulaklıklar kulağınızdayken mikrofon. Otomatik. Düğme.
Mikrofon otomatikmiş.
Hakkında. Başlık.
Hakkında
Model adı. AirPods. Model numarası. A2031. Seri numarası. GRL. Sürüm. 4E71. Kapsam süresi doldu. Düğme.
kapsam süresi var. Buradan da garanti durumunu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bağlantıyı kes. Düğme.
Bağlantıyı kes.
Bu aygıtı unut. Düğme.
Bu aygıtı unut diyerek de tekrar bu kulaklığı iptal edebiliriz.
Bu aygıtı unut. Düğme. Bluetooth. Geri düğmesi. Bluetooth. Ayarlar. Geri düğmesi.
Geri çıkalım.
Ayarlar. Bluetooth. Açık. Düğme. Ayarlar. Başlık.
Arkadaşlar bu kaydı yapmışken şuraya da değinelim.
Bildirimler. Düğme. Ses ve dok. Odak. Ekran. Genel. Düğme. Denetim. Ekran ve ana erişilebilirlik. Düğme.
Erişebilirliğe girelim.
Erişilebilirlik özellikleri. Ana ekran düğmesi. Apple TV, imleç denet, klavyeler, işitme, işitme cihazları, ses tanıma, kapa, ses eğik çizgi görsel, düğme.
Ses görsel.
İşitsel, başlık, kulaklık kolaylıkları, kapalı, düğme.
Kulaklık kolaylıkları kapalı dediği yere giriyoruz.
Kulaklık kolaylıkları, kapalı. Desteklenen Apple ve Beats kulaklıkları için sesi aşağıdaki ayarları düzenleyerek veya özel ses ayarları yoluyla özelleştirin. Kulaklık kolaylıkları, kapalı.
Açalım.
Açık. Desteklenen Apple ve Beats kulaklıkları için özel ses ayarları, düğme. Sesi şunun için ayarla, başlık, seçilen, dengeli ton. Vokal aralığı. Parlaklık.
Buradan hangi seçeneği seçerseniz arkadaşlar ses tonuna göre değişir.
Vokal aralık, seçilen, sesi şunun için ayarla, özel ses ayarları, düğme.
Buraya tıklıyoruz.
Telefon vazgeç, düğme, kulaklık sesini özelleştirme, başlık, telefon görüşmeleri, sözcükleri, sesi yükseltmeden daha net duyun. Filmler ve müzikler, diyalogları ve parçaları daha, odyogram, sesi özel, sürdür, düğme.
Sürdür diyelim.
Odyogram eklensin mi? Başlık. Sağlığa bir odyogram ekleyerek, sağlıkta odyogramlar, boş liste. Odyogram ekle. Odyogram kullanma. Odyogram kullanma. Düğme. Başlamadan önce.
Kullanma diyelim.
Başlık. Sürdürmeden önce sessiz bir ortam bulun. Ses özelleştirme yaklaşık 5 dakika sürecek.
Arkadaşlar
İlk görevde konuşan birinin sesini dinleyeceksiniz.
duydunuz. Buraya devam ederek kulağınıza 4 kez farklı tonlarda ses gönderilecek. Eğer ki ilk etaptaki sesler az geliyorsa bir parmakla yukarı kaydırarak o sesi arttırabilirsiniz veya duyma zorluğu yaşıyorsanız ona göre zaten sizi uyarıyor. Oradan seçebilirsiniz. En sonunda dördüncü seçeneğin sonunda özel sesleri kullan derseniz sesi kendinize göre kullanmış olacaksınız. Kulaklığı kapatalım arkadaşlar.
Ayarlar.
Bir de buraya kadar gelmişken şu özelliği de göstermeye çalışalım.
Ana ekran. Telefon. Sayfa 1'e çizgi 3. Sayfa iPhone klasörü. 9 uygulama. Yoş. Destek. Cüzdan. iTunes Store. Çeviri. Apple Store. Bul.
Bula giriyoruz.
Bul. Harita. Aygıtlar. Sekme. 2 çizgi 4.
Aygıtlara tıklıyoruz.
Seçilen. Aygıtlar. Sekme. 2 çizgi 4. Harita. Balkiraz ML. Kart denetleyici. Baba, bu iPhone, baba, bu iPhone, sizinle. Baba AirPods, Mamak, Ankara, şimdi, 0 kilometre.
Tıklıyoruz.
Abidin Paşa ML. Vakıfbank ATM. Fatih Market. Şehit Osman Park, Bağlarbaşı Parkı. Sıla Fizik Tedavi, Ses Çal, kapalı, düğme. Ses çal, kapalı, düğme. Şimdi, düğme. 328, Cadde, 3, 06. Şimdi, düğme.
Gördüğünüz gibi yerini söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklığın tekini düşürdünüz. Bakalım nasıl oluyor.
Sürüyor. Ses çal, kapalı, düğme.
Ses çal diyelim.
Ses çal.
Şu anda düşük bir ses tonuyla arkadaşlar, kulaklığın kapağı bu arada açık. Çok düşük bir ses çıkarıyor arkadaşlar. Ama bu giderek artacaktır. Diğerini de çıkaralım arkadaşlar. Evet. Kulaklığın tekini düşürdüğünüzde arkadaşlar bu şekilde kulaklığın kapağını açık bırakarak ses çal diyerek kulaklığınızın yerini tespit edebilirsiniz. Kulaklığın kapağını kapattım ancak ses çalmaya devam ediyor. Bunları durdurmak için arkadaşlar kulaklığı kulağımıza takacağız.
Ses kesildi arkadaşlar. Kulaklığı kulağımıza taktığımız anda
Yol tarifi 0 kilometre. Düğme.
o ses durdu. Arkadaşlar, Erişilebilir iPhone'cuların YouTube kanalına hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hepinizin desteğinden dolayı şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kaydımız bu kadar.